Dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi hedef güncellendi. Gideceğimiz yer 60 metre ilerisi. Yani ilk varış noktası daha doğrusu. Radyo antenine gir. Peki efendim, girelim. Vay be. Açtı. Geniş gösterge paneli. Pirinç. Sıra dışı değerli eşyalar. Kurutulmuş pirinç. Soğuk ortama ihtiyaç duymaz ve yıllarca bozulmadan dayanabilir. Üstelik neredeyse her yemeğin yanında yenilebilir. Maalesef artık yetiştirilmesi mümkün olmadığından AFS'deler tarafından çokça aranan bir gıda haline geldi. Okey. Pirinci bulduk. Sabunlar. Kokulu sabunlar. Salgın patlak verdikten kısa bir süre sonra tükendi. Sabunlar artık çoğunlukla sağlık alanlarında marazın yayılması, maraz, ha. Marazın yayılmasını önlemek ve hijyen sağlamak için kullanılıyor. Anladım. Sigara. Kullanmıyoruz. Ama şöyle, sürekli tehlike altında yaşamanın verdiği stres yüzünden <laughs> gerek yok. Kullanmıyoruz. Sigara yok. Deri parçaları. İrili ufaklar parçalar. Tamam, tamam, tamam. Okey. Tamamdır. Buna baktık. Genel bakışa geçelim. Tamam. Bunu kuşanalım. Hasar 18. 18 demeye çatıyor ve güncellenebiliyor. Koleksiyon eşyaları. Harran şehri dünyanın geri kalanından izole edildiğinden beri 5 yıl geçti. Harran. Vay be, bizim Harran burası ha. Virüsten korunacaklarını sanan şehir sakinleri şimdi kendi başlarının çaresine bakmak zorunda oldukları ve dışarıdan yardım alamadıkları bir ölüm tuzağının içinde kaldılar. Dünya neden Harran'a sırtını döndü? Bir zamanların yükselen şehri. Binlerce sakiniyle beraber öylece tarihten silinebilir mi? Ne olmuş Harran'a? Elveda mektubu. Haydi bakalım. Gidelim. Şimdi burası parkur. Ya parkur oyunu oynuyoruz. O yüzden oh.
Ohoho. Sakin. Atlayalım mı lan? L ile yüzebilirsin. Yuvarlakla dalışa geçebilirsin. R ile tamamdır. Okey, çıkalım. Kim demiş dünya eğlencesiz bir yer diye. Hala eğlenceli.
Biters.
Tamam. Hemen saldırı şeklimizi de öğrendik. Balımızı da toplayalım. Arılara yem olmadan. Şimdi papatyalarımızı alalım. Gel gel. Gel seni buraya ben oyunu öğreneyim diye mi koydular? Yalnız sanıyorum ki silahlarımızın da bir dayanma kuvveti var. Anladığım kadarıyla parçalanıyorlar. Bizim de saldırırken bir staminamız var diye tahmin ediyorum hala. Belli yani. Girelim mi şuraya? Girebiliyor muyuz? Vallahi bizim götümüzü ısıracak gibi geliyor ama hadi bakalım hayırlısı. Burada var. Reçine. Burada papatya var. Geç. Geç diyorum ama şimdi. Oo, gel gel reis. Ne yapıyorsun burada ya? Nasılsın ya? Bunları araştırabiliyor muyuz? Araştıramıyoruz. Burada var. Burada papatya var. Ya bu papatyaların falan gizemini öğreneceğiz artık. Konserve kutuları. Lan lan lan. Ana. Sen pencereden dalabiliyor muydun ya? Abi tabii. Karanlık yerlerde durmayacağız. Günaydınlık olabilir ama. Tamam ya. Tamam tamam.
Gidelim. Ne aldık? Kangrent. Sıradan tek elli pala. Huu. Pala da verdi. Babuş. Gel. Başka var mı sağda solda? Bak ben bu zombileri ayarım zaten. Her bölümde bir yerden yakalıyorlar bizi. O değil de. Bu zombiler olmasa oyun şirketleri ne yapacaklar la? Hadi canım. Lan. Bayağı düştük. Bizim şu olayı bir çözmemiz lazım. Şöyle şuraya. Çık bakalım. Atlayamadın mı? Tamam. Tamam. Çıktık. Çıktık be. Yaptık yaptık. Abi şimdi. Nereden gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Koş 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 koş. Koş bebeğim koş. Da. Şunun üzerinden mi geçeceğiz? Aynen. Bunun üzerinden geçeceğiz. Ama hayda. Şimdi yavaş ve sakin. Bunları bir uyandırırsak. Aferin aferin, zıpla. Zıpla. Abi şuraya bakar mısın? Hii. Vay babanın kemiğine. Salla. Ha. Gidelim buradan. Tamam.
Ey yavrum benim. Vallahi maymun olmuşuz. İyi, iyi. Güzel manzara iyi. De. O karşıdaymış abi yer. Yakalayamadım. Yakaladım. Yoruluyoruz. Of, of. Bu takat meselesi sıkıntı. Her yerde depar atmayacağız. Her yerde aksiyona girmeyeceğiz. Bizim canımız da bir miktar sanırım şeye sardı. Burası varmış ama gitmiş. Ağaçtan tırmanabiliyoruz mu lan? Yok. O kadar da maymun değilmişiz. Bir saniye şimdi. Karanlığa girdik. Her karanlık bizim için tehlike. Yukarıda. Gel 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 gel. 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 L1 artı L2 çekme. Huu. Hava kararıyor. Aha. Aha aha manyağa bak. Parkur seviye atlamış. Eyvallah reis. Oo, bir sürü beceri. Şimdi bunlar açılacak. Sonra burası açılacak. Okey. Neler neler. Ne diyorsun ya? Tamam. Sıkıntı yok ama bir an önce
Almost there.
hah, çıktık. Şurası çok bir yer kalmadı.
Tırmanamadım buraya ben. Bir saniye dur. Götümüzü ısırmasınlar şuradan buradan atlayıp. Okey. Atladık. Atladık, atladık, atladık.
Oh, it's already dark. It's time to hide somewhere for the night.
Hava karardı bile.
I won't get any better than this.
Girebiliyor muyum? Giremiyorum. Tamam, tırmanabiliyoruz. Dur. Takatimiz tükendi. Eyvah. Atlayamadık ya. Ve büyük sıkıntılar olmak üzere. Bir saniye şuradan çık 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 çık.
The broadcast station should be here somewhere.
Şimdi şurada bir şey var. Güzel. O, burası bir sürü lootlanacak yer. Burada bir kaçış alanı gibi bir yer var sanırım. Buradan bir şey geçmiş.
Someone moved them. Not long ago. It's been moved.
Taşınmış.
Okay, let's give it a try.
Aha, yayın odasını bulduk.
This is it. The broadcast station. I gotta start the generator.
140.200.
Oh, it's dead. I need to connect it to power.
Peki bu binanın elektrikleri nereden açılıyor birader? Tamam, bunu buraya boşuna koymamışlar. Buralarda bir yerlerde, şuralarda açılmıyor. İlla çıkacağız yani dışarı. Bakalım başımıza ne gelecek. Hadi gidin hadi. Yavrum açacaksın mı? Geliyorlar da.
What the hell is that?
Oha. O ne lan? Ha, bir tek sen eksiktin uçan kaçan adam. Dövüşmenin temelleri. Bazı düşmanlar çok büyük hasar verebilen kuvvetli saldırılara seni yere serebilirler. Kuvvetli saldırı yapmaya hazırlanan düşmanların can kırmızı renkte yanıp sönmeye başlar. Yaklaşan darbeden kaçın. Geriye sağa sola ya da ileri doğru hareket ederken R1 ile darbelerden kaçabilirsin. Bu şekilde kaçıyoruz. Sizi zombi kere zombinin sizi... Ah, kaçtım galiba, evet. Oha. Oha. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ya! Yanıyor olman bir şeyi değiştirmez.
That was close.
Anladın mı? Yanıyor olabilirsin ama öleceksin. Basit iş. Tamam, ilk önce şuraya bir girelim. Şunu açalım. Şu elektriğe bir bakalım. Tamam. Işığı bulduk. Edison halt yemiş yanımızda. Edison yanımızda halt yemiş bizim. Kapılarımız da açıldı sonuna kadar. Ne güzel bak, oyunda özgürce şey yapabiliyoruz ya. Toplayabiliyoruz. Ne bir kota sınırlaması ne bir şey. Yapıştır gelsin. Abi şimdi bizi bekleyen birisi var. İlk önce onunla bir konuşalım. Bir manyak var bizi bekleyen. Buraları açtık. Güvenli bölgeler. Bütün güvenli bölgelerde geceleri güvenle atlatmanı sağlayan UV ışık bulunur. Ayrıca güvenli bölgelerde zamanı ilerletebileceğin dinlenme alanları ve üzerindeki fazla eşyaları bırakabileceğin Aiden'ın zulasını bulabilirsin. İlk güvenli bölgeni açtın ve yeniden doğma noktalarının sayısını arttırdın. Tamam. Okey tak. Demin dedik sınırsız dedik ama maalesef sınırsız değilmiş. Ya, bu da benim çantam. 17 hasar, 18 hasar, 18 hasar, 14 hasar, 19 hasar, 17 hasar. Şimdi bunu atalım. 18 hasar, 18 hasar, 17 hasar at. Ve ben bunların hepsini kullanabiliyor muyum?
Bu neymiş? Gezgin kıyafeti. Kuşanalım abi. Vay vay vay, tipimize bak sen bizim. Okey. Bu çantalardan bizde bolca bulunuyor demek ki. Şimdi 14.200'dü.
All right, let's roll.
Yok, 140.200.
This is Aiden, over.
Ben Aiden. Tamam.
Anyone there looking for a pilgrim? Over.
Orada gezgin arayan birileri var mı? Tamam.
I guess I have to wait until morning.
Galiba sabahı beklemek gerekecek. Ayrılma, ayrılma. Yok. Öyle takılalım.
Well, you know, I came all the way from Terzawa and looked, and there's a hole in the can. Had to go all the fucking way back.
147.000, 146.200. Bir de böyle bakalım.
No, man. If they just cuffed Carl, they'd solve Lucas's murder real quick.
This business with Lucas is fucked up, but you can't take your anger out on the bazaar.
Bak o zamanlarda da telsizden bayağı bir şeyler yapılıyor ya.
He won't confide in me.
All right, enough of that. Time to sleep. I'll try again in the morning.
Evet. Nerede uyuyoruz? Yatağımız da burada. Okey. Dostlar burada da kalalım. Şimdi. Buradan devam ederiz. Eden bir uyusun. Bir sabaha beklesin. Kendine gelsin. Biz de kendimize gelelim. Oyunu yavaş yavaş öğreniyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.